Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu video ile beraber monopol piyasası soru çözümlerine arkadaşlar geçiş yapıyoruz. Ee, burada da yaklaşık olarak bir altı yedi videoluk e, monopol ile ilgili e, sorular var. Sorular tabii arkadaşlar kolaydan başlıyor. İlk iki video, üç video e, kolay, orta, ardından sona doğru da zor e, soruların çözümü arkadaşlar olacaktır. Monopol ile ilgili amacımız konuyu özetleyen, e, aynı zamanda arkadaşlar çıkabilme potansiyeli bulunan soruların çözümü e, ve bazı sorularda tabii rakamlarını değiştirmiş halde size e, sunmuş oldum. Hem e, sorular üzerinden konu tekrar yapacağız, hem çıkmış e, soruların ya da çıkabilecek olan soruların ne olduğunu göreceğiz ve ardından da monopole de arkadaşlar el sallayacağız ve ardından peşine monopolcu rekabet, oligopol piyasası yavaş yavaş artık mikronun sonuna doğru arkadaşlar yaklaşacağız. Faktör piyasası genel denge yapacağız. Ardından da mikro soru çözümünü beş yüz soruyla toparlamış olacağız. Şimdi arkadaşlar ilk soruya geçiş yapalım. İlk soru oldukça basit. Diyor ki çok sayıda alıcı karşısında tek satıcının olduğu piyasa. Şimdi biliyorsunuz ki biz arkadaşlar piyasaları satıcı, satıcılar cinsinden sınıflandırıyoruz. Ve burada her zaman biz şunu söyleriz. Mesela tam rekabette çok sayıda alıcı vardı, çok sayıda satıcı vardı. Atomizite koşulu diyorduk buna biz. Ancak burada çok sayıda alıcı var ama satıcı yönünden arkadaşlar çokluk yok. Tek satıcının olduğunu görüyorum. Peki ne demektir bu tek satıcı? Arkadaşlar monopoldür. Mono demek arkadaşlar Latince tek demektir. Pol de satıcıyı gösterir. E, satıcılar yönünden biz piyasayı anlattığımız için monopol yani tek satıcıyı arkadaşlar denk gelir. Tabi e, tek mono kısmı şöyle uzatılabilir. Mesela Latince mono, di, tri, tetra, penta diye gidiyor. Her ne kadar bizim e, ikiden fazla e, piyasalarla pek alakamız olmasa da yine burada mono kelimesi tekel piyasasını arkadaşlar ifade eder. Yani tek elden satıcı ya da ee, ne diyelim bir malın tek satıcısının olduğu piyasa şeklinde ifade edilebilir. Dolayısıyla B şıkkı arkadaşlar doğru cevap olur. Yalnız e, şöyle olsaydı, çok sayıda satıcı karşısında tek alıcı olsaydı, mesela tek alıcı olsaydı, bunu da arkadaşlar biz gerçi ileride var soruları ama mono diyeceğiz yine tek olduğu için peşine de P son getireceğiz. Yani monopson olacak. Pol satıcılar yönünden e, kıyaslamayı ifade eder. P son ifadesi de alıcılar yönünden kıyaslamayı ifade eder diyebiliriz.
Bu arada monopolcu rekabette yine çok sayıda alıcı ve çok sayıda satıcı var. Duopol, duo D'den geliyor. Yani iki satıcıyı arkadaşlar göstermekte. Çok sayıda alıcı var. Yine oligopolde az sayıda az sayıda satıcı karşısında çok sayıda alıcıyı ifade etmekte. İkinci soruya geçelim. Aşağıdakilerde hangisi monopol piyasasının özelliklerinden biri değildir? Monopol piyasasına uygulanan özelliklerden olmayanı seçeceğiz. Tek satıcı vardır. Evet, doğru arkadaşlar. Giriş çıkışlar engellidir. Tek satıcı olmasına zaten bu mahaldir. Yani sebebidir. Giriş çıkışlar olsaydı tek satıcı olmayacaktı. Orada aşırı karı gören firmalar piyasaya akın edecekti. Demek ki giriş çıkışları e, yasaklayan koşullar var. Ki biz buradan da yola çıkarak şunu ifade etmiştik. Tekelin çeşitleri vardı. İşte örnek vermek gerekirse yasal tekel, patent, know-how tekeli, ham madde tekeli, doğal tekel gibi bunlarla bağdaştırılabilir. Bu tekel arkadaşlar yakın ikamesi olmayan, eşi benzeri olmayan bir mal satar. Yani malların uzak ikamesi vardır. Ee, dolayısıyla bu da onu o piyasada tek hale getirir. E, fiyat farklılaştırması yapar karını arttırabilmek için. Özellikle birinci dereceden fiyat farklılaştırması e, en etkin, en fazla kar toplayandır. Sonra ikinci dereceden, üçüncü dereceden halleri vardır. Onlarla ilgili sorular da çözeceğiz. Ancak ürün farklılaştırması diye bir şey yapmaz. Peki ürün farklılaştırmasını kim yapar hocam? Ürün farklılaştırmasını monopolcu rekabet piyasası yapar. Onlarla ilgili de zaten soru çözeceğimiz için pek üzerine durmuyorum. Peki diğer soru, monopol firmasının talep eğrisi aşağıdakilerden hangisiyle özdeştir? Şimdi çizmek gerekiyor. Şimdi tam rekabette bildiğiniz üzere yatay eksene paralel bir talep eğrisi varken monopol eşi benzeri olmayan bir mal sattığı için ondaki talep eğrisi öyle yatay değildir. Oldukça dike yakın bir talep eğrisi arkadaşlar dikkati çeker. Bu aynı zamanda D eşittir P eşittir A R yani depar şartını sağlar. Ve altında da arkadaşlar ne eğrisi bulunur? M R yani marjinal hasılat eğrisi bulunur. Dolayısıyla e, piyasalar arasında talep eğrisi oldukça dike yakın olan eğri monopol piyasasına arkadaşlar aittir. Depar şartını taşır ve M R de arkadaşlar altında yer alır. Bu negatif eğimli olmasıyla alakalı. Yani monopol tek olduğu için piyasada fiyatını düşürerek, yani talep eğrisinin avantajını kullanarak fiyatını düşürerek malın miktarını arttırabilir. Dolayısıyla her satılan malın e, toplam hasılatı etkisi de aynı olmaz. Bunu da ifade etmek gerekir.
Dolayısıyla monopol firmasının talep eğrisi e, şu yukarıda gördüğünüz talep eğrisidir. Peki ne ile özdeştir? Şimdi tam rekabette talep eğrisi arkadaşlar, firmanın talep eğrisi yataydı. Peki tam rekabette piyasanın talep eğrisi nasıldı arkadaşlar? Negatif eğimliydi. Yani firmanın talebi ile piyasanın talebi tam rekabette farklı. Ancak monopolde zaten tek satıcı olduğu için şu görmüş olduğunuz hem firmanın talep eğrisi oluyor hem de piyasanın talep eğrisini oluyor. Çünkü piyasayı bir şirket arkadaşlar yönetiyor. Yani fiyat yapıcı, price maker diyoruz. E, pazar payı yüzde yüz. Dolayısıyla gördüğünüz negatif eğimli talep eğrisi hem monopolün hem de arkadaşlar e, firmanın hem de piyasanın talep eğrisini oluşturmakta. Dolayısıyla firmanın talep eğrisi ile piyasanın talep eğrisi özdeştir diyebiliriz. Buradan da B şıkkını işaretleriz. Diğer soruya bakacak olursak bir piyasanın ölçek ekonomilerinden dolayı sadece bir firmayı kaldırıp küçük firmanın o piyasadan dışlanması hangi tekel türüne girer? Şimdi tekel türlerine gireceğiz. Bu soruyu çözeceğiz. Ancak şıklardan gidelim. Patent tekeli bir malın yapma hakkının bir başka ülkedeki ya da o ülkede bulunan başka bir firmaya aktarılmasıdır. Mesela aspirin şirketi arkadaşlar aspirinin yapılmasını Türkiye'deki başka bir X şirketine verir. Ondan sonra patent, bir buluş elde etmiş olursunuz. Bu aynı zamanda know-how tekeli olarak da adlandırılır. Yani o malı o ülkede üretilecek sadece bir şirket var. Ham madde tekeli Türkiye'de ya da başka bir ülkede malın e, ham maddesine sahip olan tek bir şirket varsa o zaman o malı üretecek de arkadaşlar tek bir şirket olur. E, tabii o malı üreten de o malı arkadaşlar ne yapar, piyasaya satar. Ham maddeden kaynaklı arkadaşlar e, tekele ham madde tekeli diyoruz. E, yasal tekelde yasalar sadece o şirkete üretim ya da satış yapma hakkı veriyorsa yasal tekel arkadaşlar söz konusu oluyor. Mesela İDO'nun Yalova Pendik arasında e, yolcu taşıması hakkını e, sadece İDO'ya vermesi yasalarla ve İDO da bunun tabi yasal olduğunu dile getirip başka şirketlerin oraya girmesini engelleyebilir. Peki ne kaldı geriye? Tabii ki de doğal, doğal tekel kaldı. Cevabımızı da hemen işaretleyelim. Peki doğal tekel ne? Şimdi doğal tekelde arkadaşlar yasak yok. Yani ne yasal engeller var ne ham madde engeli var. Yasak yok. Ancak bazı ürünlerde bazı hizmetlerin sabit maliyeti çok yüksek arkadaşlar olabilir.
Ve oraya, o alana özel şirketler girmeyebilir. Özellikle özel şirketlerin amacı nedir? Hemen ufacık bir e, maliyet yapayım. Kısa yoldan köşeyi döneyim. Kar maksimizasyonu hedefleyeyim. Sabit maliyetlerin az olduğu yerlerde zaten firmalar ürer, büyür, çoğalır. Ancak sabit maliyetlerin çok olduğu yerlerde sabit maliyetlerin fazlalığı oradaki özel şirketleri o piyasadan kaçırır. Peki orada bir üretim boşluğu olur. Dolayısıyla o üretim boşluğunu tamamlayan tek şirket olursa işte arkadaşlar buna biz ne diyoruz? Doğal yollardan oluşan tekel, sabit maliyetin yarattığı tekel adını da verebiliriz. Mesela örnek verecek olursak, mesela Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları diyelim. Güzel bir doğal tekeldir. Neden? Demiryolu yapmanın çok büyük maliyeti vardır arkadaşlar. Sayayım mesela bak bir örnek. İlk önce demiryolu geçecek alanı istimlak etmeniz gerekir. Öyle değil mi? Mesela bu, şunu düşünemiyorum. Sadece bu bile maliyet. Bakın daha demiryolu kurmadık. Mesela Pendik'le e, Haydarpaşa arasındaki o mesafede ki Bağdat Caddesi'nin de arkasından geçiyor tren yolu. Orayı sen istimlak ediyorsun. Zaten arkadaşlar metrekaresi ne kadar olmuş oranın. Dolayısıyla oraya masraf yapmak, oraya ilk etapta e, demiryolu geçecek bir alan bulabilmek çok zor. E kaldı ki bunun demiryolu döşemesi var. Üzerine vagonlar koymak var. Çeşitli aralıklarla peron inşaatı var. Ondan sonra e, yani daha üretim yapmadan önce yaptığınız sabit maliyetler arkadaşlar çok yüksek. Dolayısıyla bu alanda dikkat ederseniz özel şirketler ilk etapta girmemiş. İlk önce kamu şirketleri girmiş. E tabi sonradan kar elde ediyorlar mı? E tabi üretim arttıkça sabit maliyetler, birim başı sabit maliyetler düşeceği için sonradan karlılık artıyor. Ama tabii ki arkadaşlar e, özel şirketler her zaman e, ufak bir maliyette daha fazla karı düşündükleri için bu alan e, tabii ki de ülkemizde devlet tarafından doldurulmuş. E, yine şehir hatları da sayılabilir. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları da sayılabilir. E, elektrik iletim mesela en güzel örnekleri ki her tarafa işte trafo yapacaksın, bakır kablolar çekeceksin. Ondan sonra işte e, o bakır kabloları taşıyan elektrik direkleri inşa edeceksin. Yani sabit maliyetlerin bol olan yerde sadece bir şirketin üretim yapması olarak ifade edebiliriz arkadaşlar doğal tekel. Evet, ilk dört arkadaşlar sorumuz böyle. Diğer dörtle devam ediyoruz. Peki sayfamızda arkadaşlar bu diğer sayfadaki ilk sorumuza bakacak olursak biraz daha eşitliklere doğru girmişiz.
Monopol firmasında aşağıdaki hangisi geçerlidir diye arkadaşlar sormuş. Şimdi tam rekabette depar M R şartı vardı. Çünkü malın tek bir satış fiyatı vardı belli bir dönemde. Ama monopol firması tek olduğu için ve e, piyasanın da yüzde yüzüne hakim olduğu için talep eğrisinin e, yasasından yararlanarak malın miktarı ile fiyatını değiştirerek orada karını arttırma yoluna gidebilir. Yani üretimini değiştirebilir. Fiyatını arkadaşlar değiştirebilir. Ve şunu unutmayalım. Monopol dendiği zaman arkadaşlar bir kere hemen monopol ile ilgili şunu çizmemiz gerekecek. Burada miktar, burada fiyat olmak şartıyla işte buyurun dike yakın bir talep eğrisi depar şartını sağlıyor. Aynı zamanda hem firmanın hem piyasanın demiştik. Bu da arkadaşlar M R eğrisini oluşturuyor. Dolayısıyla hangi şart geçerlidir? Depar her zaman M R'den arkadaşlar büyüktür. Ha, bazı kitaplar büyük eşit atıyor. Onun nedeni de şu. Gerçi böyle olması lazım. İkisi de aynı yerden başlıyor. Yani ilk satış ne kadar fiyatı satıyorsanız o kadar M R yaratıyor. Ama sonra miktar arttıkça e, fiyatın marjin hasılatı olan etkisi giderek arkadaşlar arası açılıyor, farklılaşıyor. Dolayısıyla depar M R'dan nedir arkadaşlar? Büyüktür diyebiliriz. C şıkkı doğru cevaptır. Diğer soruya bakalım. Firmanın talep eğrisinin en dik olduğu piyasa türü aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi firmanın talep eğrisinin en dik olması demek şu demek, fiyatı belirleme gücünün artması demek. Fiyatı belirleme kapasitesinin, gücünün artması demek. Firmanın talep eğrisinin eğimin en az olması demek de gücün olmaması demek. Yani price taker demek. Yani firma yerine piyasa belirliyor demek. Peki tam rekabette firmanın talep eğrisi yatay. Depar M R var. Esneklik arkadaşlar sonsuz, eğim sıfır. Çünkü onlar fiyat yapıcı değil, fiyat alıcı. Monopolcu rekabet ise tam rekabette monopol arasında kalıyor. Dolayısıyla bu da en dik olmasına bir engel. Ama tam rekabetten biraz daha fazla fiyat belirleme gücü var. Oligopolde yine az sayıda firmanın yarattığı bir rekabet türü. Yine ilerlerde sorusunu çözeceğiz. Ama firmanın talep eğrisinin en dik olduğu piyasa tipi yüzde yüz piyasanın hepsine hakim olan ve buna biz aynı zamanda price maker dediğimiz piyasa türü. Yani monopoldür arkadaşlar. Monopolden daha dik olan bir piyasa tipimiz yoktur e, talep eğrisi bakımından.
Bu arada e, piyasa açısından karşılaşacak olursak en az üretim, en az üretim monopolde var. En az üretimden dolayı en yüksek fiyat monopolde var. En fazla üretim tam rekabette vardı. En az fiyatta tam rekabette vardı. Dolayısıyla tam rekabeti tam zıttı olduğunu söyleyebiliriz. Yine tam rekabet fiyat alıcı. Piyasada fiyat belirlenir, tam rekabet alır. Ama monopolde arkadaşlar fiyat yapıcı olduğunu söyleyebiliriz. Peki diğer soruya bakalım. Diyor ki monopol firmasının talep eğrisi P eşittir yüz eksi beş Q ise marjinal hasılat eğrisi aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar sorumuz. Şimdi bu soruda nasıl bir e, olay var ona bakalım. Şimdi ilk önce yine çizelim. Şöyle bakın, burası Q, burası P. Buyurun depar, bu da M R. Öyle değil mi? Arkadaşlar depar alfa iken M R iki alfa. Yani talep eğrisinin eğimini iki katıyla çarparsak M R eğrisinin fonksiyonuna ulaşırız. Ancak dikkat, her zaman monopolde arkadaşlar neyle çalışmak gerekir? Ters taleple çalışmak gerekir. Neden? Çünkü eşitliğin e, sağ tarafında Q'nun olması gerekir. Çünkü biz M R M C dengesi kuracağız ya, M C'nin fonksiyonu Q cinsinden, M R'nin fonksiyonu da Q cinsinden olması gerekir arkadaşlar. Dolayısıyla bu depar, bu da M R. Depar demek ki ters talep fonksiyonundan eğimin iki katıyla çarparsak M R'yi elde ederiz. O zaman hemen bakalım. P eşittir. Soruda yüz eksi beş Q imiş. Peki ters talep mi? Evet, eşitliğin solunda P var. Eşitliğin sağında Q var. Peki o zaman tekrardan çevirmeye gerek kalmayacak. O zaman M R'yi yazıyorum. yüz aynen yazılır. Çünkü ikisi de aynı yerden başlıyor. Peki ters talep fonksiyonlarında Q'nun önündeki katsayı arkadaşlar eğimdi. Buna biz eğim diyorduk. Peki eğimi iki ile çarparsak on Q şeklinde M R'yi oluştururuz. Yani şu gördüğünüz talep eğrisinin fonksiyonu yüz eksi beş Q iken şu gördüğünüz M R'nin fonksiyonu ise arkadaşlar yüz eksi on Q şeklinde yazılabilir. Bunu da unutmayalım. Yani tabii size şey de yapabilirler. M R'yi verip talep sorabilirler. O zaman iki kat az olacak. Bunu ikiye böldüğünüz zaman da bulduğunuz arkadaşlar fonksiyon talep eğrisi olur. Bazı öğrenciler burada karıştırıyor. Yüzü de çarpıyor hızını alamayıp. Öyle bir şey yok. Çünkü ikisi de aynı yerden başlayacak. Bizim iki ile çarpımız sadece eğimlerle alakalı. Doğru cevap da hangisi arkadaşlar? E şıkkı oluyor.
Ve ilk videomuzun arkadaşlar son sorusuna gelelim. Diyor ki Q eşittir yüz eksi iki P talep fonksiyonuna sahip bir monopolün marjinal hasılat fonksiyonu hangisidir? Bakın yukarıdakinin aynısı ama farklılık var. Yukarıdaki soruda P ile başlarken fonksiyon ters talepken aşağıdaki fonksiyonda düz talep verilmiş. Ve monopolde ters talep yapmadan M R olsun, firmanın dengesi olsun, firmanın dengesindeki üretim miktarı olsun, fiyat olsun, kar olsun bulamazsınız. Çünkü sen Q'nun bak eşitliğin bu tarafında, bu tarafında da P var. Yani elde etmen mümkün değil. Peki hocam nasıl yaparız? Hemen şöyle yaparsın bak. Hemen şöyle yaparsın. İlk önce bunu bir ters çevir. Q eşittir yüz eksi iki P iken eksi iki P'yi bu tarafa, Q'yu da bu tarafa atıyorum. iki P eşittir yüz eksi Q'dan P de buradan arkadaşlar ne yapar? ikiye böldük. elli eksi Q bölü iki yapar. Yani talep eğrisinin fonksiyonu elli eksi Q bölü iki. Yani şu fonksiyon. Peki talep eğrisinin eğimin iki katı arkadaşlar M R'yi veriyordu. O zaman M R eşittir elli eksi iki ile çarpacağız bunu. İkiler gider. Q şeklinde arkadaşlar yazılır. Demek ki ters talep olmasa da düz talep de verilebiliyor. O zaman bunu ters talebe çevirip hemen eğimin iki katıyla çarpıp M R'yi elde edebiliriz. Buradan da doğru cevap hangisi yapıyor? Evet, A şıkkı arkadaşlar doğru cevap yapıyor. Evet, önemli yerdir. Yani aslında ben ilk videolarda size ileride çözeceğim sorunun altyapısını hazırlamış oluyorum. Ha, şey var, sıkıntı büyük. Nasıl bir sıkıntı? Tam rekabet kolaydı. Depar M R diyorduk. Fiyat neyse M R'de oydu. İşte talep neyse e, A R'de oydu. Ama burada öyle bir şey yok. Burada talep eğrisi negatif eğimli ve M R de onun altına seyrettiği için eğim kuralı var. Alfaya iki alfa özelliği var. Bu yüzden bu kısım bizim için arkadaşlar önemli diyerek noktayı koyuyoruz. Ee, arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize çalışmanızda başarılar diliyorum.